Bugün Türkiye'de toplumsal hayatı belirleyen yasa ve kurallarla bu yasa ve kuralları hayata geçiren ve denetleyen kurumlar sömürü düzeninin devamı ve emekçi halkın bu düzene boyun eğmesini esas alıyorlar. Yürürlükteki yasa, kural ve kurumların işleyişinde emekçiler lehine var olan her şeyse bu topraklarda aydınlanma, eşitlik ve özgürlük adına verilen mücadelelerin sonucu Sermaye düzeni uzun bir süredir Türkiye'de toplumsal yaşamın işleyişinde kendi çıkarı açısından yük olarak gördüğü ileri tüm tanım ve uygulamalardan kurtulmak için adımlar atıyor. AKP iktidarı döneminde bu adımların hızlandığı, Cumhuriyet'in neredeyse tüm ileri kazanımlarının tasfiye edildiği bir sürece tanıklık ediyoruz. Eşitlik ve özgürlüğü esas alan bir adalet sistemi bugün hayati bir ihtiyaç. TKP iktidarında anayasa, yasa ve tüm mevzuatlar eşitliği, emekçi halkın hak ve çıkarlarını gözetecek şekilde yeniden tanımlanacaktır. Başta yargıç ve savcılar olmak üzere yargı kurumunun asli sorumluluğu emekçi halkın haklarının güvence altına alınması olacaktır. İnsanca yaşam hakkı, çalışma hakkı, iş güvencesi, herkese yeteneğine ve ihtiyacına göre ücret, beslenmeden barınmaya, eğitimden sağlığa vazgeçilmez hak ve özgürlükler güvence altına alınacaktır. Emekçiler için zindan olan, özel mülkiyeti temel alan ve sömürü düzeninin devamlılığını sağlayan hukuk sistemi kökten değiştirilecektir. Uluslararası sermayenin çıkarlarını esas alan, tahkim ve patronlar lehine çalışan ara buluculuk gibi uygulamaların tümü kaldırılacaktır. İnsanın insanı sömürmesi suç sayılacaktır. Tüm yurttaşlar etnik veya toplumsal köken, ırk, dil, cinsiyet, cinsel yönelim, eğitim, dinsel inanç, meslek veya görev ayrımı gözetilmeksizin hukuk ve yargı önünde eşit olacaktır insanlar arasında eşitsizliği, ırkçılığı ve dinsel gericiliği savunmak ve bu görüşler doğrultusunda faaliyet yürütmek kesinlikle suç sayılacaktır. İnsanların örgütlenmesi ve siyaset yapması birer hak olmanın ötesinde bir yurttaşlık görevi sayılacaktır. Düşünceyi açıklama ve yayma özgürlüğünün, basın ve yayın özgürlüğünün, bilim ve sanat özgürlüğünün diğer tüm hak ve özgürlüklerin kısıtlanmasına izin verilmeyecektir. Suç tanımı ve iddianamelerin emniyet ve istihbarat örgütlerinin metinlerine dönüşmesi, aydınların, sanatçıların, gazetecilerin, emekçi halkın üzerinde baskı aracı olarak kullanılması engellenecektir. Masumiyet karinesi her süreçte korunacak, savunma hakkı suçlama başladığı andan itibaren devlet tarafından korunacaktır. Yargılama her aşamada açık olacaktır. Yargılamanın kamuya kapalı olarak sürdürülmesi ancak sanığın ya da mağdurun kişisel haklarının çiğnenmemesi amacıyla ve yine kendilerinin rızasıyla mümkün olabilir. Gözaltı ve tutukluluk ölçütleri açık, net, anlaşılır biçimde kanunda yer alacak, keyfi kullanımına izin verilmeyecektir. Sorgulama ve kovuşturma sırasında devletin gözetiminde tutulan kişilere fiziki veya manevi baskı yapılamaz. Hiç kimseye hiçbir koşul ve durumda işkence uygulanamaz. Yasalarda yazılan suçüstü durumları dışında hiç kimse savcı izni ya da mahkeme kararı olmadan gözlem altına alınamaz. Ceza ve infaz yasaları suçların önemli bir bölümü toplumsal kaynaklı olduğundan Toplumun suça karşı korunması gereği göz ardı edilmeksizin her bir yurttaşın eşit ve özgür bir toplumda yer alma bilincinin ve yeteneklerinin sağlanması doğrultusunda politikaları içerecektir. Ölüm cezası yasağı her koşul ve durumda devam edecektir. TKP iktidarında sermaye sınıfının iktidarının sonlanmasıyla birlikte yargı üzerindeki tahakkümü de son bulacaktır. Tarikat ve cemaatler kapatılacak, yargı içerisindeki örgütlülükleri dağıtılacaktır. Böylece mevcut hukuk sisteminde var olan sermaye sınıfı ve onun siyasi temsilcileri, milliyetçi ve dinci örgütlenmeler lehine, emekçi halk ve onun çıkarlarını savunanlarınsa aleyhine işletilen çifte standarda son verilecektir. Olaya, zamana, mekana, kişiye göre değişen, eşitlikçi ve halkçı bir adalet sisteminin işletilmesini sekteye uğratmak anlamına gelecek her türlü istisna reddedilecektir. Savunma her durumda ve koşulda yargılamanın olmazsa olmazı olarak kabul edilecek. Savunma hakkı devlet tarafından korunacaktır. Yasalarca belirlenecek usullerle kurulmuş ve görev yapan mahkemelerin en üst organı Yüksek Mahkeme olacaktır. Yüksek Mahkeme, Türkiye Cumhuriyeti sınırları dahilinde faaliyet gösteren tüm mahkemelerin kararlarının nihai olarak gözden geçirildiği, faaliyetlerinin denetlendiği yargı uzvu olacaktır. Adalet sisteminin birliğini temsil edecek üyelerinin seçimi ve işleyiş usulleri yasayla belirlenecek ve bağımsız faaliyeti devlet tarafından güvence altına alınacaktır. Yüksek mahkemenin verdiği kararlar kesin sayılacaktır. Yargıçlar bağımsız olacak, görevlerini yürütürken yalnız yasalara bağımlı olacak. Yargıçların bağımsızlığını etkileyecek müdahalelere karşı devlet önlem almakla yükümlü olacaktır. Hiçbir biçimde emekçilerin hak arayışına engel olmalarına, adil yargılanma hakkının ihlaline ve yanlı kararlara izin verilmeyecektir. Yurttaşların ve Cumhuriyet sınırları içerisinde yaşayan herkesin fiillerinin yasalara uygunluğunu denetleyen merci Cumhuriyet Başsavcılığı olacaktır. Başsavcılık kendisine bağlı ve dikey biçimde örgütlenmiş savcılardan oluşan bir yapıya sahip olacaktır. Başsavcılığın işleyiş usulleri kanunla belirlenecektir. Savcılar görevlerini bağımsız bir şekilde yapacak ve yalnız başsavcılığın denetim ve gözetiminde çalışacaklardır. Başta hakim ve savcılar olmak üzere tüm hukuk insanlarının eğitim, yeterlilik, deneyim ve özlük hak ve tanımları eşit ve özgür bir toplum yaratma hedef ve ihtiyaçları esas alınarak tanımlanacak ve hayata geçirilecektir. Örgütlü bir halkın yaratılması ilkesi hukuk insanları içinde de temel hak ve görev olarak kabul edilecektir. TKP iktidarında yargının her aşamasında belli tanım ve araçlarla halkın örgütlü olarak bu süreçlere katılımı sağlanacaktır. Adalet örgütlü halkla birlikte ve onun adına çalışma kural ve esasları yasalarca belirlenmiş mahkemelerce yerine getirilecektir. Adalet mekanizmasının toplumsal örgütlenmelerle bağı kurulacak, halkın yargı süreçlerine katılımının kanalları yaratılacaktır. Mahkemelerde gerek bu meclislerce belirlenen yurttaşlar gerekse meslekten yargıçlar görev alacaktır. Yargıçların ve yurttaşların ne şekilde göreve geleceği yasalar tarafından tayin edilecektir. Anayasal ve toplumsal denetim yolları halkın bütünü için çalışma ve toplumsal yaşamın yönetimin her anında tanımlı, erişilebilir ve devrede olacaktır. Yargı, sermaye sınıfının ve iktidarının denetim aracı olmaktan çıkarılacak, sahte bağımsızlığı sona erdirilerek emekçi halkın denetim aracı haline getirilecektir. TKP iktidarında bu sömürü ve yağma düzeninin sahibi ve savunucularından hesap sorulacak, halkı yoksulluk ve esarete mahkum eden herkes yargı önünde hesap verecektir.